Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan iki noktanın birbirine göre konumları konusunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Önce burada e, ufak bir bilgi verilmiş. Diyor ki eskiden kullandığımız tuşlu telefonlarda beş sayısının üstünde neden kabartma olduğunu biliyor musunuz demiş. Şimdi arkadaşlar e, görme engelli insanlar için, yani görme engelli vatandaşlarımız için beş tuş, tuşunun üstüne kabartma konulmuş. Hani e, beşin yeri belli olduktan sonra diğer rakamların yerini e, ona göre belirlemek için, yani sayıların konumunu belirlemek için yapılmış güzel bir davranıştır. Yani onunla alakalı. Ee, devam edelim. İki noktanın birbirine göre konumunu belirlerken sağ, sol, yukarı, aşağı ifadeleri ve birimlerden yararlanırız. Şimdi arkadaşlar baştan şunu söyleyelim. Ee, işte noktadan noktaya hareket ederken çapraz gitme diye bir şey yok. Ee, sağ, sol, yukarı ve aşağı ifadelerini kullanıyoruz ve birimlerden yararlanıyoruz. Ee, şimdi çoğu öğrenci sağ sol ifadesiyle kağıdın sağ sol ifadesini karıştırıyor. Bizim sağımız aynı zamanda kağıdın sağ tarafı oluyor. Yani ben bu tarafa sağ diyeceğim. Ee, Diğer taraf bu tarafta ne olacak? Sol olacak. Sonra işte sağ, sol, yukarı ve aşağı ifadelerim var. Bir de arkadaşlar birim var. Şimdi birim dediğimiz zaman eğer kareli zeminse karenin bir kenarı bir birimdir. Şurada gösterelim. Yani bunun bir kenarı bir birimdir. Eğer noktalı kağıtsa iki nokta arası bir birimdir. Yani nokta verilen zemine göre birimi o şekilde yorumlayabilirsiniz. Kareli zeminlerde karenin bir kenarı bir birim, noktalı zeminlerde ise kare, iki nokta arası bir birim kabul edilir. Şimdi demin dedim ki bizim sağımız kağıdın sağı, bizim solumuz kağıdın solu. Buna göre bu taraf nedir? Sağ. Bu taraf nedir? Sol. Şimdi e, baktığım zaman A sağ tarafta duruyor B'ye göre. B pardon A sol tarafta duruyor B'ye göre. E, B sağ tarafta duruyor. Bakın birim olarak da aralarındaki mesafe bir, iki, üç, dört birim. Ne diyorum? A noktası B noktasının dört birim solundadır. Bakın ne tarafta? Sol tarafta. B noktası A noktasının dört birim sağındadır demiş. B noktası yine aradaki mesafe dört birim ve dört birim ne tarafta? Sağ tarafta. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka bir örnek. Bu da yukarı ve aşağı ile ilgili. Aşağıdaki kareli zeminde verilen noktaların birbirlerine göre konumlarını belirleyelim demiş. Konum demek yer demek arkadaşlar. Bunu unutmayın. C noktası D noktasının üç birim yukarısındadır. C noktası D noktasının üç birim yukarısındadır. Bakın zaten baktığım zaman C yukarıda, D ise aşağıda. Arasındaki mesafe bakın bir, iki, üç birim.
üç birim yukarısında. C'den baktığım zaman C, D'nin üç birim yukarısında. D'den baktığım zaman ise D noktası C noktasının üç birim aşağısındadır diyoruz. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Başka bir örneğimiz aşağıdaki kareli zeminde verilen noktaların birbirine göre konumlarını belirleyelim demiş. Şimdi arkadaşlar iki tane örnek yaptık. Birisinde sağ ve sol kavramını, birinde yukarı aşağı kavramını verdik. Bu örneğimizde her ikisini de kullanacağız. Neden? Çünkü baktığım zaman, şimdi baktığım zaman L sağda değil mi? L sağ tarafta, K sol tarafta, sağ ve sol, K yukarıda, L aşağıda. Şimdi K'dan L'ye baktığım zaman K L'nin şuradan sayıyorum bir, iki, iki birim yukarısında ve bir, iki, üç, dört, beş. beş birim solundadır. Bakın ne yazmış? K noktası L noktasının beş birim solunun iki birim yukarısındadır. Şimdi bu sol ve yukarı ifadesini değiştirebilirim. Nasıl değiştirebilirim? iki birim yukarısında, beş birim solunda diyebilirim. Yani şunla şunu yer değiştirmek bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Sayıları değiştirmeyin yeter ki. Ve e, devam etmiş. L noktası K noktasının, bakın L daha aşağıda, iki birim aşağısının beş birim sağındadır demiş. Bakın L ne tarafta? Sağ tarafta. Çoğu öğrencimiz bunu karıştırıyor. Mesela soruda şöyle dediği zaman K'dan L'ye gidilirken K'dan L'ye gidilirken arkadaşlar bakın K'nın konumuyla alakalı değil. K'dan L'ye gidilir, gidilirken bir, iki, üç, dört, beş birim sağ, iki birim aşağı inmek gerekiyor. Ama K'nın L'ye göre konumu dediği zaman beş birim solda, iki birim yukarıda diyor. Soruda sizden ne istediğine lütfen dikkat edin. Evet, şimdi bununla ilgili birkaç örnek de biz yapalım arkadaşlar. Aşağıdaki kareli zeminde verilen noktalara göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Şimdi A noktası D noktasının diyor. Önce şunu yazalım arkadaşlar. Ee, evet, A noktası D noktasının demiş. Bu taraf ne arkadaşlar? Bu taraf sol, bu taraf sağ. Şimdi A'ya baktığım zaman A noktası D noktasının ne tarafında? Solunda. Ne kadar solunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birim, dokuz birim solunda diyebilirim. dokuz birim solunda. Evet. D noktası B noktasına göre diyor. Şimdi arkadaşlar D, bakın D B'ye göre daha yukarıda. Ne kadar yukarıda? bir, iki, üç, dört. Ne diyorum? dört birim. dört birim yukarısında. Şimdi arkadaşlar eğer bana B deseydi B e, ne olacaktı? D'nin yukarısında dedik. Eğer B'yi deseydi B D'nin dört birim aşağısında olacaktı. Diğer örneklerimize bakalım. Ne diyor? C noktası A noktasının. C'ye bakıyorum. C noktası A noktasının. Şimdi C daha sağda. Ne kadar sağda? Ee, bakalım. bir, iki birim sağda ve daha aşağıda. bir, iki, üç birim de aşağıda. Ne diyorum? C noktası A noktasına göre iki birim. Hemen yazalım buraya. iki birim sağda. Evet, iki birim sağda ve neydi? üç birim aşağısında. üç birim aşağıda. Bu şekilde yapıyoruz. Sonuncusuna bakalım. D noktası C noktasına göre demiş. Ee, D noktası C'ye göre. Şimdi arkadaşlar D noktası nerede? Sağ tarafta. Ne kadar sağda? Ee, bakalım buraya hemen. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim sağda. Ee, bir, iki, üç birim yukarıda. yedi birim sağda, üç birim yukarıda. Yazalım. yedi birim sağda ve üç birim yukarıda diyoruz. üç birim yukarıda. D noktası dediği için yukarıda oluyor arkadaşlar. Dikkat edin, bir, iki, üç birim yukarıda. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen A noktasının beş birim aşağısında ve bir birim solunda B noktası vardır. Ee, hemen yapalım arkadaşlar. Ee, ne diyor? Evet. A noktasının beş birim aşağısında. bir, iki, üç, dört, beş birim aşağısında ve bir birim solunda. Burada ne varmış? B noktası varmış. Ee, B noktasının altı birim sağında ve iki birim yukarısında. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim ve iki birim yukarısında da ne varmış? C noktası varmış. Şurası C noktası, burası B noktası. Ee, tekrar bakalım arkadaşlar. A noktasının beş birim aşağısında dediği için bir, iki, üç, dört, beş birim aşağısında, bir birim solunda B var. Sol bu tarafta. B noktasının altı birim sağında diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağında, iki birim yukarısında da C noktası vardır diyor. Buna göre diyor B ve C noktaların yerlerini belirleyiniz. Bu noktaların birbirine göre konumlarını yazınız. Şimdi birkaç tane yazalım. Mesela A noktası B'ye göre diyelim. Şimdi arkadaşlar A noktası A A noktası B'nin A, B'nin neresindedir? bir, iki, üç, dört, beş birim. beş birim yukarı, yukarısında ve bir birim, bir birim sağındadır. C noktasını yazalım mesela. C noktası kime göre olsun? B'ye göre olsun. C noktası B'nin, C daha sağda arkadaşlar. Ne kadar sağda? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim sağında ve iki birim neresindedir? iki birim yukarısındadır diyoruz. Yukarı. Evet. Yine aynı şekilde işte A'nın C'ye göre, C'nin A'ya göre değişik şekilde konumları yazılabilir. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan iki noktanın birbirine göre konumlarıyla ilgili konu anlatımı yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.